Ahalteke atlarının ana vatanı Türkmenistan'da Türkmen Atı Milli Bayramı kutlandı. 2025 yılının en güzel atları da seçildi.
Geleneksel at yarışı düzenlendi. Dans gösterileri yapıldı. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un katılımıyla Türkmen Atı Milli Bayramı başkent Aşkabat ve diğer şehirlerde çeşitli etkinliklerle kutlandı.
Türkmen halkynyň göz guwanjy.
Bayram etkinliklerinde at yarışları düzenlenir, yılın en güzel ahal teke atı seçilir. Dereceye giren usta yetiştirici ve jokeylere ödüller verilir.
Cennet atları olarak da anılan Türkmen halkının bağımsızlık ruhunun timsali Ahalteke cinsi atlar birbirinden farklı geleneksel aksesuarlarla süslendi. Yılın en güzel Ahalteke atı seçildi.
Atlary bezemek däpleri, ony eýer esbaplar bilen dürli.
Atların gövdesine ve gözlerine ayrı bir güzellik katmak için yapılan takılar ulusal mirasımızın bir parçası. Bunların başında boyun aksesuarları, dizginler, deri işlemeli eğerler gelir.
Ahalteke at yetiştirme sanatı ve süsleme geleneği UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesinde yer alıyor.
Milli buýsanjy bolan behişdi ahalteke at.
Ahalteke atları kemik yapıları, toynaklarının şekli ve canlı renkleriyle dünyadaki diğer atlardan farklıdır. Atlar hakkında hiç bilgisi olmayanlar bile Ahalteke atlarını güzellikleriyle diğer atlardan kolayca ayırt edebilir.